Tamam dedin. Burada da tuvalette mi sigara içiyorsun?
Aldatan erkek yapma. Aferin. Piç oldun.
Köpek, köpek.
Ha ha.
Evet.
Abla bakalım.
Duygu, kocanın en çok neyini beğeniyorsun?
Bakışları olsun, gülüşü olsun.
Kanka senin telefon açık mı ya?
Yok türbanlı amına koyayım.
Yoruldum gezeye Marmaris'ten.
Lanet olsun.
Biri beni övünce ben. Olur öyle ya. Vallahi. Çay var, içer misin? Siktir.
Hayatım söz bir daha yapmayacağım. Geçen gün bir taksi çevirdim, hala dönüyor.
Yine mi amına koyayım?